Ramazan'ın ilk gününden herkese selamlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ee, ilk gün yani tekrardan Ramazan'a kavuşturan Rabbime şükürler olsun. Bu ayı hep birlikte inşallah dolu dolu geçirelim. Malum bugün yapacak çok bir iş yok. Yani e, ilk gün olduğu için vücudumu alıştırma gereksiniminde bulundum. Kendimi çok yormak istemedim. Ama dolapta lahanam falan vardı. Dedim ki boş duruyorken onu sarayım. Ben çok severim lahanayı. Hem de akşama yapar kendime menü olmuş olur diye düşündüm. O yüzden e, bu anı da vloglamak istedim. Benim bebekim hep böyle kuşlara bakıyor camdan. Bakın kuş geldi yanına. Aşkım ne yaptın? Bella. Ne yaptın bir tanem? Ben bir taraftan bir de dizimi açtım. Dizimi izliyorum. Yoksa yani ses olmadan canım sıkılıyor. Şimdi ben lahanamı çıkartayım. Lahanamı bu şekilde çıkarttım. İnternette bunu doğrama videoları var. Yani deneyeceğim bakalım. İnşallah başarabilirim. Ya burası kök var. Ne olur bilmiyorum. Şöyle. Burası var böyle sarılacak. Bunlar var. Arkalarını tabii bunların ayıklayacağım. Burası var, burası var, burası var, burası var. Bakalım şunlar çöp. Şurası çöp kökü çünkü burası da. Bu da kök. Neyse önce iç harcımı hazırlayacağım. Daha sonra bunları haşlayacağım bir taraftan. Böylelikle devam edeceğim. Burada hemen suyumu koyup haşlayacağım. Şimdi sizi bu tarafa koydum. Gün vuruyordur muhtemelen ama yani ocak gözükmüyor yoksa diğer türlü de koyamadım. O yüzden şimdilik biraz böyle idare edelim. Biraz böyle. Şimdi şöyle tavaya da iç harcımı hazırlayacağım. Biraz böyle e, kavrulsun. Böyle soğanlarımı doğradım. Biraz kavrulsun, üstüne salça atacağım. Hemen atmayacağım. Yoksa soğan kavrulana kadar salçalar yanabiliyor. Burada da lahanam haşlanacak inşallah. Kaynar su yapmadım. Yani ılık su, o yüzden kaynamasını bekliyorum.
Şöyle salçaları kattım. Ben şöyle harcımı hazırladım. İç harcımı hazırladım. Buna sardıklarımı koyacağım. Burada da haşlanmış yapraklarım. Şöyle de ortamımı kurdum. Şimdi sarmaya başlayacağım. Şimdi şöyle sardım geldim. İç harcım biraz daha kaldı. Ama bunu şimdi e, pişmeye bırakacağım. Çünkü ezan vaktine az kaldı. Anca pişer. E, bir de malum oruç olunca çok açım. E, ben şimdi bunu hemen ocağa koyacağım. Şöyle salçalı suyu. Şöyle limonlarımı koydum. Dağılmasın diye bir tane böyle porselen tabak koydum. Ağzını kapattım. Şimdi pişmeye bırakıyorum. Altı yanık bu şekilde. Harcım bu kadar kaldı. Daha lahanam var ama şu an sarmayacağım. Ee, akşam sararım artık kalanını da. Şimdi ortalığı toparlayacağım hemen. Ay karnım acıkmaya başladı. Ne yalan söyleyeyim. Acıkmaya başladım artık. Bulaşıklarımı falan akşam yıkayacağım. Yani akşam dediğim yemeği yedikten sonra. Çünkü gerçekten hani şu an hiçbir iş yapasım yok. Direkt yemek yemelik bir şeyler daha hazırlayacağım. Daha sonra işlerimi hallederim. Şimdi benim bal kız beni biraz önce sinir etti. Bunu odaya kapattım. Bakalım ne yapıyor. Oy annem. Bebeğim. Bana bak bakayım bir gel, özür dilerim. Barışalım bir. Sarılalım bir. Yapma dediğim şeyleri yapıyor bu benim. Yapma diyorum yapıyor, durmuyor. Bebek. Bella. Gel aşkım bakayım sen. Oh. Oh. Unum. Sana kurban olurum ya. Seni çok seviyorum ya. Yalnız öpmek oruç bozar mı ki acaba <laughs> böyle? Küçükken çok derdi annem öpmek oruç bozar diye. Ama dayanamıyorum. Şunun güzelliğine bakın hele. Hadi bebeğim, acıkmışsındır, mamaya biraz.
Kaç dakikada pişer acaba lahana? Ben çok acıktım çünkü. Gerçi hemen pişse de ezanı mecbur bekleyeceğim. Yemek için ne hazırlasam bilmiyorum inanın. Çok kararsızım. Çünkü e, yani çok yağlı şeyler yemek istemiyorum. Malum aç kalıyorum. Ramazan'ı birazcık değerlendirmek istiyorum. Yani e, yanlış bir tabir olabilir ama hani ben Ramazan'da normal insanlara göre e, kilo veriyor çoğu insan. Ben kilo alıyorum. Çünkü tatlıyı da çok yiyorum, yemeği de çok yiyorum. Hani aç kalmamak için. Zil çaldı. Neyse işte e, yemekten bahsediyordum. Aslında canım e, video gördüm bir tane. Milföy'den börek yapmış birisi. Çok güzel olmuş ama lahananın yanında o gitmez şu anda. Onu yapmayacağım. Bakalım yani çok da lahana da tek yetebilir. Bilmiyorum. Bir bakayım buzluğuma falan, ona göre bir şeyler ayarlayacağım. Şöyle buzluktan tavuk köftesi vardı hazır. Onu çıkarttım. Akşam yemeği için de airfryer'e koyacağım. Böyle airfryer'de bunları hiçbir şey yapmadan, yağ, tuz vesaire yapmadan direktmen e, vereceğim fırına. Saat kaç? Saate bir bakayım hemen. Saat e, elli geçiyor şu an. beşe elli geçiyor. altı kırkta falan okunacak. Yani bir, bir saat kadar vaktim var. Şu şişeye su katayım, dolaba koyayım, soğuk içeyim. Suyumu doldurdum, hemen dolaba atacağım. Biraz soğusun. Daha sonra ılıştırıp içerim. Ezan vakti gelsin, tekrar açarım kamerayı. Airfryer'e koydum şöyle. Köftelerimi koydum, yoğurt çıkartacağım. Bir de lahana pişiriyorum, lahanadan yiyeceğim. Böyle bugün de bu şekilde geçecek sanırım. Ama sadece şu an yani bir tık acıkmadım değil. Bir de susadım. Ben hani e, günlük hayatta da suyu çok içen biriyim. Birazcık susadım ama neyse, şükür hamdolsun yine. Bunlar da benim namaz elbiselerim, yani etek var. Şu da tülbent. Bella bu şekilde yaptı bıraktı. Ben koymuştum düzgün bir şekilde oynamak için buraya bıraktı. Şu odaya bakalım. Buraya çok girmiyorum. Bu şekilde bomboş beni bekliyor. Böyleyim. Bak benim Bella Hanım hemen geldi. Buradan balkona çıkmak istiyor. Balkonu çok seviyor. Ama akşam oluyor, şu an çıkartmayayım artık. Değil mi kızım? Çıkmak istiyorsun değil mi? Ne yapalım? Ne yapayım? Açayım mı? He? Bella. Balkon mu açayım aşkım? Ama olmaz bir tanem. Olmaz bebeğim. Hava soğuk. Akşam oluyor. Ben sana mama vereyim gel. Yaş mama vereyim ben sana gel. Koş. Hadi mama kabına koş. Yaş mama vereceğim koş. Neyse ben şimdi gideyim birazcık diziyi izleyeyim.
Hadi gel, kapatacağım kapıyı. Birazcık filmimi izleyeyim. Vakit geçmiş olur. Daha sonrasında da yemeklerimi hazırlarım. Bir güzel yerim, karnımı doyururum. Yemek yerken görüşürüz. Şu an e, iftar saatine baktım. E, yirmi geç okunacakmış. on yedi geçiyor. Ben kırk geçe düşündüğüm için kalkmıyordum. Şu an hızlı bir şekilde hemen e, köftemi açtım. Ay çok acıktım. Neyse ben e, yoğurdumu falan katayım. Ezan okunuyor. Ve benim köftem daha olmadı. Neyse suyumu içeyim ben de. Ben şöyle yemeklerimi koydum. Köftem pişiyor sadece airfryer'de.
Şahin Bey'in ifadesi sizinkinden farklı ancak avukat beyle sizin ifadeniz doğrultusunda araştırma.
Orucumu açacağım. Allah'ım kabul etsin inşallah. Şimdi şunun tadına bakacağım. Çok merak ediyorum. Sıcak sadece biraz. Bir tık sıcak, sıcaklığı dışında mükemmel. Ay ben kendime geldim. Çok şükür. Yani gerçekten hamdolsun. Hep diyoruz ama bazen böyle zamanlarda daha çok kıymet anlaşılıyor yemeğin ve bir bardak suyun. Ben yemeğimi yedim. O an çekmeyi hiç unuttum yani. Köfteler vesaire olunca direktmen yedim. Daha sonra baya bir çok su içtim şu anda. Bir, bir buçuk litreye yakın su içtim. Şimdi biraz önceki işlerimi halledeceğim. Bulaşıklarımı vesaire, bir de makinem boşalacaktı. Onları boşaltacağım. Sonra dinleneceğim.
Evet, bulaşıklarımı bitirdim, geldim sonunda. Ee, bu şekilde oldu. Biraz kurusun bunlar, kaldıracağım yerine. Makineye koymadığım ürünler. Makineye de yarısını koydum zaten. Şöyle içim kalmıştı. Onu da biraz sonra saracağım. Biraz dinleneceğim. Daha sonra saracağım. Şimdi ben e, burada kapatacağım videoyu. Daha sonrasında bir kahve yapıp e, Instagram'da sanırım ya Instagram'da ya TikTok'ta canlı yayında olacağım. Yani e, muhtemelen onu görmeyeceksiniz. Ama e, ara ara canlı yayınlar açıyorum. Instagram'da olur, TikTok'ta olur. Beni takip etmeyi unutmayın oradan. Oradaki hesaplarıma da bekliyorum. Burada ise kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, e, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.